Bir hamburger zinciri olan Jack in the Box'a gidiyoruz arkadaşlar. Burada Amerika'da yine çok fazla şubesi olan bir yer. Let's try it. Buranın en ünlü burgeri ne acaba? Kesin bunun en ünlüsü Smash Jack'tir.
Jumbo Jack Cheeseburger söylüyorum aşağıda.
Okay. Oh.
Ha, okey mi? Ha?
Okay, okay.
I would like to have one Jumbo Jack Cheeseburger combo.
What kind of drink?
Do you have soda water? No ma'am, thank you.
Var mı yok mu anlamadık yalnız.
Dünya istediğine göre.
Herhalde var.
Yani.
Hi, eleven thirty-seven.
Yeah.
Any condiments?
Anywhere?
Condiments.
What's that? What's that?
Ketchup, ranch, barbecue.
Yes.
Huh.
Ketchup.
Ketchup and do you have some mustard? Any cancer? What? What the fuck?
Any condiments good.
Condiments ne ya? İlk defa duydum öyle bir şey.
Ben de. Bu çok daha uygun fiyatlı tuttu. En uygun fiyatlılardan bir tanesi. on bir otuz yedi dolar tuttu arkadaşlar.
En uygunu direkt.
All right, guys, the mustard is inside.
Alright. Thank you. Buyurun.
Geldik. Oo! Güzel kokuyor.
Buyurun.
Zaten hepsi güzel kokuyor.